Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Car Mechanic Simulator 2021 bugün çıkıyor. Belki de birkaç saati kaldı. Evet, ikinci bölümdeyiz. Seriye devam ediyorum. Şimdi işlerimiz geldi. Evet, şöyle bir olaya girelim. Şimdi bu arabanın nesi vardı? Bir daha bakalım. Evet, Rip Sound Starline. Durdurma, evet. Parça tespit edilemedi. Frenle ilgili bazı sorunları varmış. Hemen itmeyen siparişi bitir. Yok, hayır. Şimdi bunu atölyeye alıyoruz. Hemen lift alalım. Evet, muhtemelen akşam üzerine doğru oyunu çıkaracaklar. Çıkmadan önce bir ikinci bir bölümü daha patlatalım dedim. Hadi bakalım, iyi seyirler herkese. Şöyle bir olaya girelim. Kaldır bakalım kardeş arabayı. Evet. <clears throat> Evet, Car Mechanic severler heyecanla bekledikleri bir oyun. 2018'de çıkmıştı diğer sürümü biliyorsunuz. O zamandan beri bekliyoruz. Çekiyoruz bijonları. Evet, hemen pas çekici. Tak, olay bitti. Frenler. Frenlerde ne varmış bakalım. Evet, freni bir alacağız. Evet, balata iyi görünüyor ama frenlerimde problem var demiş. Şöyle bir diğer tekere geçelim. Hepsini kontrol edeceğiz. Hemen WD-40 alıyoruz.
Evet, burası da fena gözükmüyor ama disk kötü durumda. Diski de alalım. Çıktık şimdi. Arka tarafa geçiyoruz. Hemen yükseltiyorum. Evet. Alıyoruz bu camları. Alıyoruz. Devam. Devam, devam, devam. Hemen bir pas sökücü. Evet. Balata değil de diskler kötü durumda. Evet, geçtik diğer tarafa. Burada diskler kötü çıktı. Hemen alıyorum. Evet, burada hem kaliper hem diskte sorun var büyük ihtimalle. Evet, balata da bitmiş. Çıktık şimdi buradan. Şöyle bir bakalım. Fren balatası, diski, diski, kaliperi, havalı fren diski. Evet. Bunları bulmuşuz. Hemen parçaları yenileyelim. Bilgisayara girmeden bir daha bakalım. Bir tane kaliper, bir tane disk, bir tane havalı disk, iki tane yani arkanın fren diskleri, bir tane havalı olan var. 3, 4, 4 tane. 2 tane disk, bir kaliper, bir de havalı disk. Şöyle hemen bilgisayara giriyoruz. Fren bölümüne girelim. Bir kaliper demiştik. Bir tane fren diski demişler. Aldık. Ondan sonra bir tane de havalı fren diski vardı. Balata kaç taneydi? Ona bakalım. Bir balata, bir tane balata, bir tane de balata alalım. Tamamdır. Şimdi şunları temizleyelim. Fren balatası, kaliperi, havalı fren diski, fren diski. Tamam, şimdi hepsi tamam herhalde. Yo.
Fren diski bir tane sökmedik mi? Ona da bakalım. Büyük bir ihtimalle isteyebilir. Buradakini çıkartmışız. Bu iyi durumda. Tamam. Tamam, hemen şimdi bağlıyoruz. Şimdi geçelim. Montaj modu. Hemen diski taktık. Balatayı takıyoruz. Taktık. Kaliper. Hemen çevir. Hemen lastiği bağlıyorum. Tamamdır. Şimdi ön tarafta, diğer taraftayız. Burada disk iyi durumda. Buraya sadece balata değişimi. Evet, hadi. Tamam. Sık bakalım şunu. Lastiği takıyoruz. Evet, ön taraf tamam. Geçelim arkaya. Burada evet, diski almıştık. Montaj modu. Hemen diski bağlıyoruz. Şöyle gel. Balatayı tak. Hemen lastiği bağla. <clears throat> Çıktık buradan. Devam et bu tarafa. Montaj modu. Hemen diski al. Çevir hemen arkayı. Cıvataları sıkalım. Lastiği bağladık. Olay tamam mı? Olay tamam. Şimdi arabayı bir kontrol edelim. Evet, hepsi yapılmış. Siparişi tamamlayacağız da arabayı aşağı indirelim. Gökyüzünde bırakmayalım arabayı. Evet arkadaşlar, şimdi siparişi tamamlıyoruz. Tamamladık. Burada bir tane Mitsubishi'miz var. Mitsubishi Evo. Evet, şöyle bir Evet. Bir test parkuru yapalım bu arabayla. Bir test parkuru deneyelim arkadaşlar. Arabayı deneyebiliyoruz. Şöyle bir test parkuru yapalım. Arabanın bir durumunu görelim. Frenlerinde problem vardı. Biraz daha bağırıyor. Şöyle bir de dışarıdan bakalım. Hani sürücü nerede? Ver gazı, ver gazı, ver gazı. Araba dönmedi, evet. Evet, fren testi yaptık arabaya. Garaja dönelim. Evet. Evet, garaja geldik. Şimdi bu arabayı bir içeri alalım. Hemen lifte al. Evet, şimdi bunun ne derdi vardı? Parça tespit edilemedi. Kontrol etmek zor. Ha, süspansiyonla ilgili bir sıkıntısı var bu aracın. Peki, hemen kaldıralım lifte.
Evet, rot başı kötü görünüyor. Başka ne var? Şurada bir parça görünüyor. Evet, yataklar kötü gibi. Evet, şöyle bir sökelim bakalım. Hemen bastık gaz sökücümüzü. Evet, şimdi geldik buraya. Rot başı kötü görünüyor. Hemen söküyoruz. Burada başka ne var? Şöyle burçlar sağlam. Evet, diğer taraftayız. Burayı da çıkartalım. Hemen söküyoruz. Şimdi burada ne var? Burada bir şey görünmüyor. Evet, burçlar iyi durumda. Bir parçaydı zaten galiba, değil mi? Bir tane de şurada bir sıkıntı var. Başka da bir yerde bir sıkıntı göremiyorum. O zaman şu parçayı da bir bakalım. Hemen çıkartıyoruz. Şimdi burada evet, şu parça sıkıntılı. Hemen alalım bunu. Tamamdır. Şimdi kontrol edelim. Evet, rot başı ve arka Z rot. Bunlar gidik. Bunları hemen alalım buradan. Girdik bilgisayara. Ana dükkan buradaydı galiba. Arka Z rot bir tane aldık. Diğeri neydi bizim parça? Bakalım şuradan. Evet, arka Z rotu aldık. Bunu kaldır. Bir tane de rot başı alacağız. Tekrar girdik. Rot başı. Evet, rot başı bir tane.
İsimleri düzeltmişler. Rot başı farklı bir isimdeydi. Yeni oyunda güzel olmuş. Tercümeleri düzgün yaptıklarınca daha da iyi oluyor. Gerçek ismiyle beraber. Şimdi biz Z-Rod buradan çıkarmıştık. Z-Rod'u takalım. Hemen dön şöyle. Geç parça montaja. Tak Z-Rod'u. Tamam, lastiği bağlıyorum. Evet, burası da tamam. Arka lastik. Evet, arka Z-Rod. Bir taneydi, evet. Bunu da bağlayalım. Lastiği takıyorum. Evet, bu da tamamdır. Biz bütün lastikleri çıkarttık mı? Yok. Sol. Solu çıkartmıştık. Solu takalım. Solda bir derdimiz yok. Evet, arabanın işi tamamdır. Hemen indirelim. Hemen abicim atölyenin dışına alıyoruz. Garaj C. Evet, aracımız tamamdır. Amerikan deli gibi gidiyor gene. Deli gibi gidiyor. Arkadaşlar ikinci bölümden de bu kadardı. Car Mechanic serisine devam edeceğim. Bölümleri çekmeye devam edeceğiz. Like'larınızı basmayı unutmayın. Oyun bugün akşam saatlerinde çıkacağını tahmin ediyorum. Kesin bir bilgi yok. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Umarım keyif almışsınızdır. Abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Çana tıklamayı unutmayın. Bildirimleri daha iyi alabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Haydi hoşçakalın.